Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomu geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Ayça Ayşin Turan'dan e, yeni ve özel görüntüleri geldi. Arkadaşlar ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Arkadaşlar Ayça Ayşin Turan'a dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızın hoşuna gidiyor. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın. Thank you